İnşallah çıkarsın. Alperen düştü. Sarmadan aldı.
Çıkarırsın. Oy, o büyük lan balık. İpi bitirmesin, dikkat et. Dur, çok zorlama, çok zorlama. Çok zorlama. Yorulacak, yorulacak, çok zorlama. Oh be ulan neymiş bunun zoru, sabahtan beri yemiyor.
Al çıkaracağım mı?
Çıkarabilirim istersen. İki, sezonun ikinci balığı benim olsun.
Al.
Teşekkürler. Benim telefonla video çekersen süper olur biliyor musun? Arkada. Nasip kuzenimin Abdullah'ın da dedi ki sen çıkart. Centilmenlik yaptı. Çünkü sezonun ilk balığını ona çıkarttım.
Hep sen mi bize centilmenlik yapacaksın Alperen Uslu?
Aa,
Rast gelsin kardeşim.
güzel balık. Onun, onun üstünde.
Videoyu dik mi çekmemi istersin, yan mı?
Yan çek beni ortala, ben onu Instagram Reels formatına getiririm.
Tamamdır. Oynamaya devam ediyorlar. Çıkar da devam edelim Alperen.
Ben sana bunu yemezse zaten hiçbir şey yemez demedim ya.
Evet. Ya adam arkadaşlar bakın. Bu kadar sahtenin içinde, bu kadar malzemenin içinde bana nokta atışı yem veriyor. Ee,
Yakala diye.
atıyorum daha sarmadan. <laughs>
Düşünce al, düşünce alıyor zaten bunu. Ben de düşerken aldım.
Evet evet, düşer düşmez. Ben kalama telini kapatınca aldığımı fark ettim. Yazılı mı sence? Of of of.
Uf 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 nasıl patlatıyor lan.
Tam kuşluk. Ve bu arada şu an Alperen ben o oynağı çektim.
Çekiyor mu?
Evet. <laughs> Of. Arkadaşlar görüyor musunuz? Tam şurada.
Video bir x'te değil mi? Hiç zoom'u bozmadın.
Evet evet.
Çok bozuyor biliyor musun? Geçen köpek balığında.
Devam ediyor mu mücadeleye, çatladı mı?
Sence?
<laughs> Balık cevap verdi.
Git ya git. Sezonun ilk spinle ilk balığı. Git ya.
Biz akıyoruz mu şu an?
Git ya. Şu an boştayız. Git lan git ya. <laughs> Git al senin olsun. Tamam tamam o kadar değil. Tamam lan tamam oğlum tamam. Ne oluyor lan?
Acele etme.
Tekne yap, gaz verip bizi güneşten şöyle döndürsene. Sağa döndür. Sağa çevir, hiç gaz verme. Sağa çevir. Ha. Böyle dönelim de. Yok tam tersi, tam tersi.
Ha, balık ar balık arkamızda mı?
Aynen. Gaz verme, gaz verme.
Pardon.
Lan bu dönmüyor ya. Oğlum bu üç, bir şey diyeyim mi sana? yüz elli metre indi ya balık. Arkada hala yıkıyor. Heh. Şöyle şimdi oradan çekiyorsun ya. Biraz daha dönsün. Güneşi arkamıza alalım yani çekerken. Çıkmaz yoksa.
Bir yandan tekneyle ilgilendiğim için bazı çekim hataları olabilir. Kusura bakmayın.
Tamam boşal. Lan nereye gideceksin abim? Nereye gideceksin? Ey mümin, nereye gideceksin?
Kahvaltı yapalım diye ya. Düşme sakın. <laughs> Vallahi çok kötü düşen.
<laughs> Yemin ederim sıkıldım. <laughs>
Yorulduysan bak beş dakika dinlendireyim seni.
Yok vermem. Aldım bir kere.
Tamam sen bilirsin. Zaten kalama alıyor balık. Hani ben de bir şey yapmayacağım.
Şu kamış tutucu dakikayı.
<laughs> Neydi o? Spult olmak mı? Su içen dayı.
Su içerim ya.
Al.
Vallahi terledim. Dur bir dakika, sallı biraz kendini. Şunu çıkarıvereyim biraz.
Kendin bilirsin.
Abi sallıyorum geri gidiyor. Balığı bir görsen. Su versene ya. Vallahi ağzım yüzüm kurudu. Boğazım kurudu ya. Böyle bir şey, böyle bir şey olamaz ya. Rulmandan ses gelmeye başladı ya.
Yani şu anda değerli bir video çektiğimin farkındayım. Şapka istiyor musun?
Yok ya, sen devam et. Ben o oğlum okuma şapkalar niye getirmemişiz ya? Aşağı gidiyoruz lan iyice.
<laughs> Evet.
<laughs>
Korkan çocuğu olmaz.
Vay, şu takım olsaydı abanardım şimdi ya.
İstediğin bir şey var mı benden?
Mücadele kemeri var mı?
Yok. Yani şu an teknede yapabileceğim bir şey var mı?
Yok.
Senin gimbal'ın vardı, nerede?
Bilmiyorum işte ya. Evde bir yerdedir abi. Şu an var ya I Q, I Q düştü her şey ya. Salak oldum lan şu an, salaklaştım iyice.
Hani çağırdığın kızlar biraz.
Dayayacak bir yer de yok lan. Uf. Senin Allah'ın var mı lan? <laughs> Ulan vallahi bak. Uf.
Geldiler, geldiler.
Telefonun hafıza da dolu. beş yüz on iki gigabayt. Şimdi video da bitecek yerde.
Hı hı. yirmi bir dakika bitti, yirmi ikinci dakikadayız.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Geldi.
Evet geldi.
Bu ne lan? Yandan mı yakalanmış?
Sanırım yandan ya. Çok da büyük bir şey değil. Ya da çok derinde, bilmiyorum. Yazılı sanırım. Basıyor. Kaç metre aşağıda şu an?
otuz metre falan herhalde ya.
Yani önceki balığımız gibi bir şey Alperen.
Yapma ya.
Eğer yanlış tahminde bulunmuyorsam.
Lan nerelisin sen?
Yani ben bu kadar mücadeleci bir orkinos türü görmedim.
Lan tamam mücadeleci de çatlaması lazım ya.
Evet işte onu diyorum.
Uzamaz bu kadar.
Yani şu anki tamam takım zayıf da uyguladığımız kuvvet az değil yani.
Yandan yakalandı herhalde bu ya.
Ya ağzındaki saatte küçük olduğu için aynada göremedim bir şey.
Bak bu tek kanca yakalanınca da balık çok zor yoruluyor. Geçen sene de böyle oldu. Hasan abinin teknesindeydik. on iki on üç dakika sürdü. beş kilo balık. Aynı bu takım.
Şu an yirmi yedinci dakikayı bitirdik, yirmi sekizdeyiz.
Oy oy oğlum.
Büyük de o.
Kardeşim bu. Oğlum bu şey mi lan? Albakor mu? Yok değil. Değil. Skipjack de. Skipjack de bayağı baba bir skipjack. Tamam çizgili ya, çizgili gördüm net.
İnşallah çıkar.
Ay bak tekneyi görünce kafayı yiyor ya.
Ayna kayboldu. Balık gene indi.
Vay bak elimle tutuyorum arkadaşlar kalamayı. Yok abi yok.
Dinlendirebilirim bak beş dakika.
İp tekneye sürttü lan.
Ciddi misin?
Hmm. Buraya kadar getirdim vermem. Burada kaçırırsan ben üzülürüm, sen de üzülürsün. Sen benden fazla üzülürsün.
Evet.
Uyuyamazsın gece, rüyalarına girer pişmanlık.
Ya yorulup hata yapmanı istemiyorum.
Yok yapmayacağım ya, sabırlıyım.
Tamam. Yani gerçekten iyi bir mücadele. Şu an otuz üçüncü dakikadayız.
Bir daha hafif takımına gireni. Sana hemen şorcuk yapmamız lazım kardeşim.
otuz yedinci dakika.
Bir saatte on kiloluk balık çekemedi diyecekler ya. Gelmiyor abi, gelmiyor. Patlatmak istemiyorum. yirmi libre lider var. Liderin çekeri sekiz nokta dokuz kilo mu ne?
Geldi geldi. Arkadaşlar şöyle gözüküyor mu? Şöyle balığımız. En azından. Evet ben de şu anda emin oldum skipjack olduğuna. Şey, şu şekilde çekelim size.
Gitmiyor. Lan.
Ne oldu?
Nasıl döndü bir anda arkaya? Bak çok güzelse patlayacak. İp çok dönmüş.
Şu an o kadar güzel bir görüntü ki hem sen hem olta hem balık gözüküyor. Yine gidiyor.
Abi bu balık çok büyük lan. Bu balık inanılmaz büyük. Baksana böyle.
Evet.
Oğlum bu skipjack.
Skipjack ya. Sürttürme, sakın sürttürme. Gözünü seveyim sürttürme. Balık arkamızda Alperen, bu tarafta. Sen niye oradan dövüşüyorsun?
Ben artık mantık mı kaldı bende?
Of. Kuyruğunu bana getirmen lazım.
Kuyruk değil, kafadan kepçemiz var. Bekle. Ben balık suyun üstüne çıkmadan hiç kepçeye bir şey daldırma.
Tamam.
Hatta kepçe bende bile kalabilir. Ben kepçeleyebilirim belki.
Uzakta çıkmasın yüzeye ya.
Uzakla çıksın abi. Uzakla çıksın. Balığı çek, balığı biraz. Daldı şey balığa.
Dön bu tarafa, dön bu tarafa. Üstümden atlat benim.
Nasıl döneceğim? Nasıl döneceğim? Nasıl?
Benim üstümden atlaman lazım.
Nasıl? Dönmez, dönmez.
Abi tam arkamızda yüzeyde balık şu anda.
Abi dönmez, kamışı kıracak. Baksana ya. Böyle bir şey olabilir mi? Vallahi sinirlendim lan.
Telefon yanıyor şu anda.
Yemin et.
Hı hı.
Abi bir saat oldu ya. Şuna baksana ya. Hala yaşıyor. Hayvan av- avlanacak ya oltadayken. Küçük balık görse yiyecek. O derece.
Vallahi şu an geldiği şey zaten burada küçük balıklar. Onların hatırına geliyor.
Oğlum öldün sen, öldün. Çık. Görüntüye bak ya.
Kutu kutu pense.
Tekne oltaya çıkayım da ben. Abi.
Üstümden dön. Çok güzel görüntü çekiyor. İyisin değil mi?
<laughs> Ne yapıyoruz oğlum biz? <laughs> Dayım gel gel. <laughs> Çık, bitti oyun, çık yani artık yeter. Kaybettin sen, çık artık.
Herhalde bu sefer alıyoruz. Acele etmeyelim de. Yok hayır. Almıyoruz.
Şimdi alman lazım. Tam kepçe olacak, kepçe olacak. Ben daha ne yapayım?
İşte bu. İşte bu.
Ben daha ne yapayım?
Al. Şunu al, ben çıkarayım.
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu balık var ya yirmiye yakın ha. Tut şunu bir. Bu ne oğlum? Abi bu balık ne?
Dikkat et, zıplayabilir.
Şaka yapıyorsun. Atladı yeme bakın. Ağzından şunu çıkarayım abi. Abi bu balık ne? Bu balık ne? Net. Bak bir bak, kalınlığa bir bak.
Evet.
Bu balığın...
Biraz benden uzaklaşman lazım.
Oha. Abi bu ne?
Videodayken başlıyorum fotoğraflamaya.
Bu ne? Bak boya bak. Rekor ya, değdi ya, vallahi değdi ya.
Tebrikler.
Fotoğraflara başla.
İşte bu.
Fotoğraflara başla.
Tebrikler. Videoyu durduruyorum.
Bu ne abi ya? Kapat kapat. Evet, yorucu bir avın daha sonuna geldik. Bu, bu, bu sefer bayağı yordu yani. Köpek balığı bu kadar yormamıştı. Şöyle göstereyim. Bunu da ön kameraya çeviremiyorum. Telefondayım da. Sen mi kaldırırsın? Sen kaldırırsan ya.
Kaldır abi.
Çok kalın be.
Yan çevir bir bakın. Ya kalınlığa bakın, böyle bir şey olamaz ya. Tartacağız. Tartarsam videosunun sonuna eklerim. Tahmin edersem e, spin takımı Türkiye rekoru diyebilirim ben buna, iddialıyım. Tartar aşağıya ya da videonun sonuna koyarım arkadaşlar. Aşağıdan videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalda beğenmeyi unutmayın. Hepinize rast gelsin. Güzel bir avda görüşmek üzere.